Başladı.
Arkadaşlar merhaba. Bugün goodwe 10 kW invertörümüzün serisini gösterelim. 10 GV 10 KT DT serisinin ayarlarını nasıl yapıyoruz onu gösteriyoruz. Öncelikle güç limiti ve güç sınırlandırma nasıl yapıyoruz ona bakıyoruz. Şu an problemsiz bir şekilde çalışıyor. Devrede invertörümüz. Tek tuş var bu invertörde, bu modelde. Goodwe'nin eski kırmızı invertörleri bunlar farklıydı. Bunlarda tek tuş var. Şu an normal 1 kW'lık bir üretimimiz var nominalda. Burada öz tüketim yapabilmek için enerji analizlerine ihtiyacımız vardı. Şu an öz tüketim yapmıyoruz. Kablo işlemleri henüz yapılmadığı için de şebekeye satmak istemiyoruz. Anlık olarak tüketimini kısmak için ne yapıyoruz ona bakıyoruz. Tuşlarına tek tek basıyoruz. Total şu anki şimdiye kadar üretilmiş olan toplam enerji, panellerden gelen voltajlarımızı görüyorsunuz. Bir serimizde 614 volt, diğer serimizde 650 volt gibi değer okuyoruz. Her bir serimizdeki akım değerlerimiz 0.9 ve 0.7 anlık olarak değişmekte. Şebeke voltajlarımız 230, 227, 230. Bu da AC çıkış amperajlarımız. 3 fazdaki fazlara göre akım dağılımlarını görüyorsunuz. Burada frekansını, şebeke frekansını ve üretilen gücü görüyorsunuz. Modelimiz, versiyonumuz. Burada dil değiştirebiliyoruz. Zaman ayarlayabiliyoruz. Power adjustment, power limit. Gördüğünüz gibi 10 şu an power limit, yani gücünü kısıtlama 10. Basılı tuttuğum zaman settings geliyor bu şekilde. Settings off hey dediği zaman power limit off konumuna geçmiş oluyor. Artık panellerde ne kadar güç gelirse inverter nominal gücüne kadar, yani 10 kW'a kadar üretmeye devam edecek demektir. Şimdi biz tekrardan power limit kısmına geliyoruz. Tekrar 10 yapıyoruz. Settings off kısmı. 10 yaptıktan sonra bir sonraki seçeneğimiz ne kadar limitleyelim. Burada da bunu değiştirebilmemiz için basılı tutuyoruz arkadaşlar. 0 çıktı. Şimdi bunu arttırabilmek için bir kere basarız. Bunu arttırmak istemiyorum. Basılı tutuyorum. Diğer bir arttırıyor şu an. Bunu da değiştirmek istemiyorum. Örnek olması açısından 2'yi bir kez arttırdım. Tek bastım. Ayarını 13'te bırakmak istiyorsak bu şekilde bırakabiliriz. Ama ben tekrar 12'ye çekeceğim bunu arkadaşlar. 17, 18, 0, 1, 12. Kalmasını istediğimiz değerde bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi kendisi otomatikman belli bir müddet müdahale etmediğimizde kendisi durduracak ve kayıt altına alacak. Teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi settings OK.